De yargı meşin oluyor. Yani yargı da açacağız. yüz yirmi üç leveller, iki yüz leveller falan geliyor. Ayar oluyorum. Aim kafamdaymış gibi böyle kafama kafama.
Bazıları böyle.
İyi olmayın bu kadar.
Up in the millions, yeah.
Sıktıklarını one
Yeah, I'ma make this shit hot. I'ma light the shit up. Light the shit up.
Mobile yine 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 yargı dağıtmaya geldik.
Bu sefer yine alabildiğimizce fazla kill almaya çalışacağız.
Lan bu kadar da iyi olmayın. Görür görmez vurdu herif.
Şöyle
Öldürdü beni ama yüz elli level'mış yine de. Görür görmez öldürüyorlar.
o yüzden olsun, devam ki. Gördüm, görmeseydim gidiyordum valla.
Biz de
Böyle yani adamların base'ini götünü verecek kadar.
ananın nikahı, bu ne ya? Oğlum neyle vuruyor lan?
Let's give up. Tun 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 tun. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty Mobile'de yargı meşin oluyor. Yani yargı da açacağız. yirmi levelim bazen böyle yüz yirmi üç leveller, iki yüz leveller falan geliyor. Ayar oluyorum. Bazıları böyle kafama kafama tek vuruşta aim kafamdaymış gibi böyle sıktıklarını öldürüyorlar. Uf, bir şey diyeyim mi? Mükemmel öldürdüm. Yani mükemmel demeyelim de güzeldi yani. H S, oradan H S atmak zor iş. Gel. Hacım bana da kill bırakın. İyi olmayın bu kadar. Aa, ki, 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 ki. Hadi bakalım. Tamam hacı abi. Abi biz yendik bunu çok. on yedi sıfır falan gidiyoruz bana lan. Çok iyi. on yedi sıfır. Ay bomba bomba.
The gas after ignition and start acting like you're winning. Make your own damn decisions, don't let others make you victims. Have a thought and have a vision, don't get caught up in the millions, yeah. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Umarım da.
Abi iki kere bıçak attım, çok iyi. Alayına gider. Alayına gider. Bıçakla kalabalığa yürüdüm. Video başlıyor.
Baban telefon istiyor.
Tamam anneciğim.
Kağıttan şurada.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty Mobile'de normal game'de yine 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 yargı dağıtmaya geldik.
Bu sefer yine alabildiğimizce fazla kill almaya çalışacağız. Şöyle bombalayayım. Ay kötü kötü başladık. Olsun. Olur böyle şeyler. Karşı takımın iyi olması bizim için şimdilik iyi. Lan bu kadar da iyi olmayın. Görür görmez vurdu herif. yüz elli level'mış adam zaten. Ben kaç level'ım oğlum şurada topu topu. Vay be. Garip. Al, bu maç yenildik gibi ama bakalım çevirebiliriz umarım. Hop. Hop. Bir dakika lan, bunlar hile mi lan? Adam insansız hava aracı kullanarak öldürdü beni ama yine de görür görmez öldürüyorlar. Bombayla kill aldım. Güzel. Güzel. Olsun, devam ki. Biz bir de dört kişiymişiz. Ondan şeyimiz var. Gördüm, görmeseydim gidiyordum valla. Tam karşımda adam olması lazım. Bu değişik bir şey ya. E bu ne? Bu neydi?
Ananın nikahı. Durmuş oraya. Kalkanı açmış. Adam tarıyor manyak herif. Ben fokuslansam da değişmez büyük. Gerçi baş başa gidiyoruz şu an. Güzel aldım. Orada adam var. Onu bir alsam. Şöyle fokus oynuyor. Full fokus oynamaya çalışıyorum. Ortada kimse gözükmüyor. Öne geçtik birden de. Ben de rush oynayayım bari. Rush direkt. Ay yok, o kadar da rush değil yani. Adamların base'ine götünü verecek kadar. Rush. Hem sayımız az, hem ben biraz saldım gibi. Ananın nikahı bu ne ya? Adam beni neyle vuruyor? Garip ya, çok garip. Arkamızda adam var, önümüzde adam var. Beni çıldırtıyorsunuz, ben ben dördünüzü de vururum lan. Bir bu ananın üç kişi kaldı bak. Biz mağlubuz şu an. Hadi lan, çok çekişmeli maç. Bitti ay.